Arkadaşlar az önce çok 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 iyi bir şey oldu. Şimdi ben böyle urban kesiyor. Gömele burada urban arıyorken ne buldum? Bak. Bak tam şu ağacın altında. Şöyle bir fruit. <laughs> İlk başta ben bunu ice sandım. Yani buz meyvesi sandım. Sonra bir baktım kırmızı gözleri. Bu sunucuda şu an hile olsaydı bunu alıp e, bunu alacaktı. Ve nasıl denk geldi, ben şu oyuncuya böyle burada arıyorum. Ağacın altında bak. Şöyle yeti var. Abi çok şans patlaması ya. Şok oldum zaten. Elimi ısırıyorum böyle. Onu gördüğümde böyle kopartacaktım neredeyse elimi. Ağacın altında ben e, buz meyvesi yani ice gör, görücü göğe görmüş sandım. Yani kendi buz meyvesi sandım. Sonra bir bakıyorum, ulan bunun kırmızı gözleri var. Oyunda kaç kırmızı gözlü meyve var ki? Galiba hiç yok. Var mı? He, bir T-Rex var. Ama T-Rex'e benzemiyor, böyle Ice gibi. Başka da yok. Ama böyle efektleri var Ice'ın. Ice öyle efektli değil. Efektli bir meyve değil. Ice şöyle. Normal, e, hiç efekti yok Ice'ın. E, yani şöyle bak. Ice'ın hiç efekti yok. Böyle, e, neden ona? İşte Ice'ın efektleri yok. Buz efektleri yok. Bir bakıyorum oğlum. E, bu arada video Yeti'yi almadan önce video çekecektim. Ama birisi görür alır ya da o yanımdaki oyuncu alır diye hiç riske atmadan direkt aldım ya. Riske atılmaz abi. Adam bir anda gelir alır. A F K'de o oyuncu ama bilinmez abi. Direkt aldım, şu an Yeti de bende.
Abi bana iki iki defa Yeti, bir tane Werewolf. Ne oluyor oğlum ya? Bir ay sonra da galiba ee, Dragon falan çıkartacağım. Ya tam şansım bitti diyorum. Bir daha böyle Yeti falan ya da e, Tiger bulamayacağım diyorum. Bir anda ortaya Tiger ya da e, Yeti çıkıyor. Şu an o dediğim tüm value, ya, value'ler elimde. Tüm value'ler envanterimde. Ekstra Spirit vardı. Ben Spirit'i Yeti'ye karşılık almışım. Yeti'ye sadece Yeti'ye bir tane Spirit vermedim de. Yeti, T-Rex, Pine, bir de şey vermiştim. Neydi? Hmm. Zaten chat'e yazdım oh my god Yeti diye. Abi. Ben Yeti'ye ne isterim? Abi Yeti'ye şu an Tiger falan isterim ben. Şimdi Tiger'ın value'si e, kaç bilmiyorum ki. E, Yeti'ninki yüz elli milyon. Bakayım ben bir. Şimdi buradan bu kaç milyon? Werewolf iki yüz altmış milyon mu? Ben şimdi Yeti veriyorum. Aa, Tiger'ın value'si daha fazla. Bir dakika, şöyle bir şey yapsam. Ee, bir de Spirit koysam kaç olur? yüz altmış. O da Tiger verse yüz yetmiş, on milyon value kaybediyordur. Onu da artık şunlarla yaparım. Şey koyayım. Sound koyayım. Permanentler mesela o value otuz milyon var. Bu ne oğlum, çok değerli bunlar.
Permanent Dragon'a bir tane tay. Dur bir dakika ya. Permanent Dragon'a iki tane Permanent, yok o kadar değil. Permanent küsüne versinler. Game Pass. Bir tane de şey Game Pass. Full versinler. Oha, Dragon Permanent Dragon'a geçiyor. Bir de Dragon West versinler. Burası value yedi. Bayağı fazla. Bu soundları alsınlar şimdi. Buraya. Strong ne? Mythical oluyor. Oha, bunun value'su bayağı iyiymiş. Bir tane bundan koysunlar. Sonra bir tane, ooo, bu ne lan? Eclipse Dragon bir şey değil mi? Ne kadar value yapabiliyorsam o kadar value yapıyorum şu an. Bir tane daha Permanent Dragon. Bir şey diyeyim. Bu value, oha, e, şu Eclipse Dragon skin'i daha fazla. Bu ne oğlum? Permanent Game Pass. Nerede o? Storm. Nerede lan? Ha bak bu. Bu daha da değerli bu. Galiba bu skin'i, he doğru. Bu çok özel bir skin. otuz bir B. Şu an oradaki en fazla value. Buna bunu versen olmaz. Neyse. <laughs> bu, bu video zaten Yeti'yi çıkardım videosu. Abi Fruit açmadım bak. Fruit açmadım. Bakıyorum Yeti. Baktığım yerde Yeti var. Nasıl ne oluyor? Bak harita, bir sürü harita var. Yani dünya var. Oradan gitsen e, Allah'ım iyi ki şu an o N P C var. İyi ki şu an o oyuncu var. A F K bırakan. Ben ona gidiyordum. Böyle öldürecektim onu A F K diye. Bir baktım tam geliyorum Yeti. <laughs> Bir şey ya.
Ne verir bu? Yeti. Spirit. Ha, bunu kabul etmemi mi bekliyor? Phoenix, Phoenix. Phoenix bende yok ya. Phoenix istiyor ya, bende yok. Barista. Baya baya var. Bu ne, bu ne? Ee, o yedi yüz. Oğlum bu da iyi. Benim oğlum Rainbow değil mi? Evet. Ben de Evet, Human'ım arkadaşlar. Bugün biraz fragment kasak mı ya? Rabbit alacağım. Rabbit. Ben bir de Cyborg istiyorum da. Yok ya, ben video dışı kasarım. Ne yapak? Ne yapacağımızı da bilmiyorum. Abi şu an Yeti'yi yesem mi diye bir düşünce var da. Olmaz. Asla. Yemeyeceksin Yeti'yi. Sen al bunu ye. <laughs> Bu ne oğlum? Sen ye bakayım. Azıcık bunda takılak ya. Bu da fena değil. Çağırıyor uşak bakalım. Oğlum ben niye bunu giymiyorum? Ver şu Hunter çapı. Ah be. Oh be. Ben bununla kalacağım ya. Bu deniz canavarlarına falan daha fazla hasar vuruyor. Bu hasar kaç? Aura. Yok lan, o kadar değildir. He. He. Sen kimsin? O bu da vurulmuyor.
En iyi skill şu ya. Hop. Ya tek kişiye vuruyor da. İyi vuruyor. Animasyonlarını çok güzel yapmışlar valla. Yakında ben bir yeni hesap açıp böyle üçüncü seviyeye falan gelmeye çalışıyorum. Ama böyle gelmeye çalışacağım tabii ki bir günde falan değil. Bir ay falan sürer. Hatta daha fazla. Arkadaşlar bakın şurada bir tane gaz var. Gerçekten seni nasıl tutmaya başardım? Vur şunu. Buna niye vurulmuyor? Beyefendiciğim. Herkes de denizciler seçmiş ya. Orkala orkala. Kaptoripa otamo coco fanto elefanto bombardiro cro. Arkadaşlar Sangone art almak istiyorum. Ama nasıl ş- nasıl? He yirmi dörtmüş. <laughs> Bir tane Guns e, Race V dört mü V üç mü? Race kullanıyor mu? Ne bu? Honor. Abi iki milyon permanent hiç yok. Bu full master hiç yok. Hiç e, hiç e, şey almadım. elli altısı yok oğlum. iki bin yirmi dörtte falan girmedim ben. Bu ne? Money. Bam. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam bam bam. Şala şala orkala orkala bakalım bu ortamı. Bu ne göz? He. Bu ne? Race. He, Race'yi kim görebiliyor?
Hmm, bakayım Hamza nasılmış? Ne yemiş Hamza? Neymiş? Falcon mu? Lan isminde Falcon yazıyor. Angleli. Falcon. Eskisi çünkü Falcon'du çünkü. Bir de Pekmez'inkine bakayım. Bak, he. Pekmez. Ha. Güzelmiş. Ama kılıcını falan göremiyorum. Werewolf şeyi koymuş. Kitsune. Kitsune Bomb Celepir Bomb'u koymuş. Ama şu an şu Werewolf ve Celebration onda yok. Oo, V dört şeylerini koymuş. Dur aslında ben de koyabilirim. Spear, Spirit yerine ne var bende? Bende güzel şeyler var. Lan Lucky. Bunu koysam şimşek güzel gözüküyor. Şalala şalala orkalelo orkala kaptoripa. Oğlum benim ekran niye böyle ya? Aşırı kötü, neyse. Şimdi Yeti'yi elime alıyorum. İnternetim kesildi. Diyebilir bu arada. dört saatlik süreç bitecek. Bir daha açıp bir daha oynayacağım. Onu yere koy bir. Koy lan yere. Oo. <laughs> Niye alıyorum bilmiyorum ama neyse. Neyse bu stro. Aynen stro. Şalalil şalala. Şalalil şalala. Vah.
Hmm, ne yapsak şu an hiç bilmiyorum. Neyse. Bak bu güzel. Bu silah baya güzel. Çünkü basılı tuttuğumuzda dur. Hatta bunda kalsın. Bir de ikili mi bu? Dur. Bayağı da güzel gidiyor diyecektim ama sol gitar çok daha iyi. Çünkü sen sen onda sen sen o ee, Ay bunu bırak. Bende de bu var. Oha. <laughs> Flex atıyor. Ne oldu? Trick diyeceğim. Pa, pa, pa. Pa, pa, pa. Yetiyi koy. He. Werewolf verir bunu buna. Buna Werewolf verir mi? Abi kabul etmez ki bu. <laughs> Yok. He. Yok. Dur, Werewolf yazacağım. Vere Vere Wolf. Werewolf. Aa bu da koydu, dur. Dur dur. Ee, bu ta. Kabul ederim. Olur. Yeti var zaten. Oh, yedekten bu da olacak. Kalkarsa yumruğu koyarım. Tamam. Dur şunları ben kesebilir miyim ya? Çünkü ya bu tam var. Gelin lan buraya. Şalalı şalala kala Fantu ele. Hadi hadi. Kim gelecek? Kim gelecek? yüz fragment. Tamam ben aldım. Ben aldım. Ben aldım. Hayır hayır. Onu da ben alacağım. Onu da ben alacağım. Ya. Öldür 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 öldür.
Oh. Ay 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 ay. Öldürdüm, öldürdüm. <laughs> Öldür. Öldür. Tamam, öldürürüm. Hop hop hop. Öldür. Hop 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 öldür. Tank geleceğiz birazdan. O tankı umarım ben alırım. Belki onun içinden de bir küsle. Küsle küsle. Ona odaklanmayacağım. Nerede doğacak? Şu an benim işim... Dur! Hayır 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 hayır. Onu ben alacağım. Ben aldım ben aldım ben aldım. Roket mi? Ah. <laughs> Ah. <laughs> Roket aldım ya. Hiçbir şey gelmeseydi daha iyiydi. Ee, neyse budam da oldu. Lan. Oğlum bu kalkmış. What? Oğlum bu kalkmış. Ya. Anlamadım bile. Tam son saniyede kalkmış ya. Ay benim param çok az şu an, çok kötü bir durumdayım diyecektim, hop. Bam. Şu an çok mutluyum ya. Bugün şu an neşelik sardı böyle. Nereye gitsem? İyi, aklayı elime al. Sonra bu da ol. Ama ee, o işi doğru. Şu an ben onu yapamıyorum. Artık yirmi e, bu videoyu sonlandırsın yani. Çok fazla yirmi beş. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Yeti çıkardık. O zaman bye bye. Evet. Şaka yaptım diyecektim. Tabii ki de yapmadım. Bye bye.